Balon kafa iyi misin? İmdat, ne imdadı, ne imdadı? Sen nasıl yine sıkıştın oraya? Arkadaşlar acil like lazım diyor. Bakın bakın. Birazcık daha çoğaltalım arkadaşlar. Çünkü bazenleri düşüyor, bazenleri çoğalıyor. Bir dengesini tutturamadınız ya. Vallahi var ya. Lütfen ol. Yani balon kafa iyi misin? Like atın işte arkadaşlar. Like çok lazım. Abone lazım. Evet, like attığınız için düzeldi bakın, görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Şuna bak, ne bakıyor sana ya. Aa çıktı. Ha, aa, bayıldı la. Aa şunlara bak. Bak bak, sinirli enteresan şeyler. Balon kafa. Arkadaşlar balon kafanın sizden her zaman istediği şeyler var. İzleyici diyor size diyor arkadaşlar, bana demiyor ha. Like atın diyor, abone olun diyor, yorumunu atın diyor arkadaşlar. Bunları yaparsanız balon kafa ile bizi çok sevindirirsiniz. Kral kahraman balon kafa yazın arkadaşlar yoruma. Haberiniz olsun, bunu yazmanızı istedi. Ve balon kafanın arkadaşlar köyüne gitmek için 1 milyon abone ihtiyacımız var. Bu senenin sonunda 1 milyon abone olursak balon kafanın köyüne gideceğiz. Haberiniz olsun, kafa köyüne yani. He, biliyorsunuz kafa köyü. Kafa köyü. Merak edenler şey yapabilir. Baron Dede'yi de ziyaret etmiş olur. Nereye gitti bu? Bak işte. Ya şunun uçuşu bile değişik. Balon kafa şimdi nereye gideceğiz biliyor musun? Ya bunu nasıl yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl yaptı bu? Çok hızlıyım. Evet mükemmel. <laughs> Çok hızlı. Gerçekten inanılmaz hızlı gidiyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi balon kafa sen hani bir tane pillager'lardan elmas almıştın ya. Onların yerini buldum. Nasıl buldum? Düzgün buradan gittim arkadaşlar. Balon kafa dolaşıyordu bu tarafları. Ben de diğer tarafa gittim. Bu tarafta bir yerde balon kafa. Bak bir tanesi burada. Ya sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Nasıl uçuyor bu? Aa ben de böyle uçuyorum. Allah! Dur bir dakika, nasıl yaptım ben onu daha demin? Bilmiyorum da balon kafa nasıl uçacak bilmiyorum arkadaşlar. Ha tamam, ben de yaptım. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Aynısını yaptım. Ya bu çocuk havada nasıl asılı kalıyorsun ya? Ben bile yapamıyorum arkadaşlar. Bunu nasıl becerebilmiyorum ama. Aa ben de yaptım. <laughs> Yalan olacak. <laughs> Harikayım ben diyor. Gel gel gidelim, intikam alacağız, intikam. Hadi intikam zamanı. Ya bak işte bana da bulaştırdı. Heh la gidemiyorum. Ya balon kafa bak. Heh, tam buradan gideceğiz, gel. Bak bir tanesi burada. Gel bakayım sen buraya. Gel bakalım. Öyle artistik ama. La oğlum bana sıkıyorsun lan sabahtır. Bak hele. Hayır oğlum ben alayım ne olur. Ne olur ne olur ne olur. Arkadaşlar bakın Illager Captain dedi. Tamam mı? Şuradan aşağıya doğru inelim. Bunu kır. <gasps> Lan oğlum ne yaptın? Allah'ım. Memnun oldun mu? <laughs> Ya baksanız arkadaşlar ya, geldi patlattı ya. Geldi patlattı ya. Ya gel beni kaldır kaldır hadi. Şuna bak. Arkadaşlar burada Moray diye bir şey aldık. Çok enteresan bir şey. Ya baksanıza. Kanadın var, kanadınla çıkacaksın. Bir de blok koyuyor arkadaşlar. Şöyle ben bir yukarı doğru gidebilir miyim? Heh tamam. Ben neden harikayım? Bilmiyorum ki. Yani çok harikasınız vallahi gerçekten. Şimdi bak bak bak. Çıkamıyorum, sineğe döndüm ya. Ufacık yerden çıkamaz ya sinekler. Heh gel gel. Bak bak bu tarafta gördün mü? Bak kaleye bak kaleye. Bunlar arkadaşlar balon kafadan böyle artist artist konuşmuş, tamam mı? Kaktüse mi bakayım? Arkadaşlar kaleyi gördü zannettim ya. Bakayım kaktüse ne olmuş? Kırdın. İyi tamam neyse. Evet kaktüsü <laughs> satarım ben. <laughs> Hayda. Gel gel balon kafa, daha önemlisi var. Bak buradaki kaleye. Bak bu kalede daha da değişik illager'lar falan filan var. Bunları arkadaşlar cezalandıracağız. Kumdan kale. Kumdan değil aslında bu. Bu kumdan değil bence de. Hop, bir tane vurayım. Hop hop Öl bakalım abicim sen. Şimdi oh! Oo, bir dakika, çok vuruyorlar. Çok vuruyorlar arkadaşlar. Şöyle ben bir ineyim. Tamam mı? Balon kafa. Şimdi öncelikle dikkat et. Burada sular falan filan var. İçeride daha da değişik illager'lar var arkadaşlar. Değişik yani. Bayağı ilk defa ben böyle bir şey gördüm. Ben bunları bir öldürebilir miyim? Hepsi taarruza. Oo! Wow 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 wow. Balon kafa çık çık çık. Çık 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 çık. Geri geri. Fall back, fall back, fall back. Fall back. Lan öleceksin öleceksin. Bekle dur diyor bir de. Tamam, hepsi bendeymiş. Hepsi bendeymiş. Vur vur vur. Tamam, bunu öldürdük arkadaşlar. Şimdi bu içerideki şunlar var ya. Huysuzlar mıdır nedir? Çok değişik arkadaşlar. Tehlikeli. Ne oldu? Bir şey olmadı. Şunları öldür de hadi gel bir şeylerine bakarız. Bekle, taktik zamanı. Tamam tamam, bekliyorum bekliyorum. Taktik yapacakmış arkadaşlar. Ben şöyle birazcık içeriği bir temizleyeyim. Ne yapıyor? Lan yakma lan yakma oğlum, içinde lootlar falan vardır. Bak özel şeyler vardır. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dumanla düşmanlarını boğmaya çalışıyor. Tabii ki ben buradan gireceğim arkadaşlar. <gasps> Girmeyelim buradan, bir dakika. Buradan şöyle bir girebilirsek. Balık bak. Bakayım. Selamünaleyküm. Oo, kaptana bak. Balık gel gel, kaptan var burada. Oo, vuruşa bak. En tepedeyim, en tepedeyim. Kulenin en üstüne gel. Kulenin en üstü. Bak bak buradayım. Gördün mü? Bak içeride ne var? İçeride ne var? Nerede senin başın nerede? Aha bak burada burada. Oo, oğlum niye attın lan beni? Niye attın oğlum? Lan dur öleceğim. Hayır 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 öleceğim. Kaçmam lazım. Ya balık Allah seni kahretmesin. Ya bak işte ya. Ya kurtar beni, kurtar. La oğlum kurtar lan. Bak bak ölüm uçuyor, ölüm uçuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağı attı beni. Vallahi var ya hain arkadaş. Ne gülüyorsun, komik mi? Ben atmadım, kaptan vurdu. He, kaptan mı diyorsun sen buna? Kaptanı der ya. Oo, aşağıya bakın. Allah. Ölün bakayım. La oğlum bir tane. Ya onu atma işte, o zehirli. Zehirli. Gel buraya. Heh, tamam. Öldürdüm öldürdüm. Ölüyorum. Bak ben yine düştüm ya. La oğlum ondan bir tane atacaksın la. Beni nasıl öldürüyor? Çantamı bırak. Çantamı bırak. Ya bırak bırak. Aa şey çıktı. Elmasımı alayım. Aa, alamadım ya, alamadım ya. Ya elmasını çaldın. Niye öyle bir şey yaptın sen? Hırsız, balon kafa, hırsız, balon kafa, hırsız. Ben aslında çalınan mı? Ya şuranın haline bakar mısınız arkadaşlar? Bakın. Şunlara bak, korsan bunlar. Öl bakayım abisi sen. Tamam mı? Oha inanılmaz. Ne buldun, ne buldun, ne buldun? Bakayım. O ne? Oo, silahmış. Arkadaş. Oha burada zümrütler var. Para var la burada. La vurma, acıtmıyor çok fazla. Nerede yok. Acaba şunlar mı? Bakayım. Bunlar olabilir mi balon kafa? Baksana bir. Bak bakalım, ben şu aşağıya bir bakayım. Her tarafı yakmışsın sen. La burayı belki kullanırdık ya. Gizli base olarak kullanırdık da arkadaşlar. Her tarafı yaktı görmüş olduğunuz gibi. Yanmayan bir yere kalmadı ki. Öl abisi. Öl abisi. Öldüler bak, nasıl taktik. Güzel taktik. Bence on. La yatakhanelerine girdim. Oha öldürüyorlardı vallahi arkadaşlar. Adamların yerine girdik, sonra saldırmaya başladık. Tamam gelin bakalım buraya. Ne oldu? Arkadaşlar bunlar var ya birazcık zeki gibi ya. Vallahi o havada vuruyor. Bak hele bak. Vallahi var ya hala varlar arkadaşlar. Kaptanlarını öldürdük, sinirlendiler galiba. Gel bakayım sen buraya. Camı kır. Şuradan vur. Bir yerden bir şeyler yapalım. Dur bakalım arkadaşlar. Aa burada var. Öl bakayım abisi. Dur abi benim. Bana sıkacaktı az daha bak.
Vallahi billahi ya. Şimdi arkadaşlar bu lootlara bakalım. Demir parçaları var. Bakın burada eşyaları falan varmış. Bunlar değişik. Burada zümrütler var. Bunları alırım. Balon kafa buradaki ne? Lan aşağı yeri varmış. Balon kafa aşağıda saklanmışlar. Şunlara bak. Aa şey düştü. Balon kafa burayı sen gir. Tamam teşekkür ederim. Buraya altın elma. Vallahi altın elma çıktı adamdan ya. Oraya sen gir, ben girmem. Ondan verdim yoksa girmem. Elmasları çaldım ondan verdim yoksa girmem diye. Girdin mi? Gir bakalım ne varmış burada. Selamünaleyküm. Lan tamam ben bir şey görmedim. Ben bir şey görmedim. Buralarda gizli yerler var mı? Arkadaşlar şuraya baksanıza. Kazna var mı? Var var. Kırayım hepsini sen al gel. Bunlarda hiçbir şey yokmuş ya. Of şu hanimete bakın arkadaşlar. Gel gel tamam. Balon burada bir yerde köylü sesi geliyor la. Al kırdım al al. <laughs> Al bencil arkadaş al bencil arkadaş. Üstü dolu hala almaya çalışıyor arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Burada köylü sesleri falan geliyor biliyor musunuz? Vallahi köylü sesi geliyor. Zengin oldum ben. Aa oğlum sıkma lan. Bana niye sıktın? Şaka mı öyle şaka mı olur ya? Ödüm koptu arkadaşlar. Burada bir yerde köylü sesi geliyor. Köylüleri hapsetmişler galiba. Bakalım bir. Burada bir yer var. Bakın. Aa gel gel Volkan bak bak burada bir yer daha var. Buldum. Bak bak arkasına gel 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 gel. Merhaba. Oo köylüleri saklamışlar. Var ya bunlar kurtar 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 belki zümrüt falan verirler. Ver ver. La oğlum öyle kurtarılır mı? Evet arkadaşlar balon kafanın kurtarışını izleyin. Aa silahlanıyormuş. Balon kafa bir şey diyeyim mi? Gerçekten gerçekten bunlar arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bunlar azını suçlularmış ya. Çünkü fark ettiyseniz balon kafa öldürmeye başladığında silahlandılar. Silahlandılar. Bir anda arkadaşlar bize saldırdılar. Demek ki düşmanımın düşmanı düşmanımdır. Öyle bir şey evet. Değişik bir şey arkadaşlar valla. Yani şu an ben şaşırdım. Onlar niye silahlandı ya? Bana bakın lan. Bir daha siz var ya bizim köyün etrafını görürse mahvederim he. Gel buraya. Düşmanın düşmanı dostundur. Tost mu dost mu? Tostmuş. Tamam arkadaşlar tostmuş. Tostummuş arkadaşlar. Şimdi burada yine şeyler var. Bunları bir öldürelim. Buradaki şeyler. Ana. La buradakileri kim öldürdü? Oo maşallah maşallah maşallah. Şunları bir alayım ben. Tez maske bak. Geleceğim geleceğim balık geleceğim. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar maceraya çıkmak ne kadar karlıymış ya. Ne taraftasın Noob seni? Bakayım burada değil. Geliyorum. Oo şuraya bak. Harika bir fotoğraf gerçekten bu arada. Hiç böyle fotoğrafım mı yok? Ya beni niye bayılttın? Sana soruyorum sadece. Niye bayılttın? Arkaya gitmesin. Bak az daha düşüyordum oraya. Ya bütün şey ganimetlerimiz gitseydi he? Mutlu mu olurdun? Bence mutlu olurdun ya. Arkadaşlar burada yine tepe göz mü artık ne gözse. Bunlar canavar. Aa, ben de ondan istiyorum. Tamam vereceğim vereceğim. Arkadaşlar bu neyse bunu ellemesek. El direkt git gel la buraya. Ne oldu? Ne oldu? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hadi. Bir şeyler yapabilirmiş. Bir şeyler yapabilirmiş. Heh tamam. Öldürdüm vallahi ya. Tamam oranın şeyini sen al. Ganimetini sen al. Arkadaşlar bayağı değişik bir şey yaptık. Balon kafanın görmüş olduğunuz gibi düşmanlarının kalesini bulduk. Kaleye baskın arkadaşlar. Kaleye baskın attık. Bayağı fazla tahrip ettik arkadaşlar. İnanılmaz şekilde. Artık bunlar gelmez herhalde. Veyahut da intikam için. Yazık deve.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Önümüze çıkmasaydı. Oh, mermim bitmiş. Şuna bak. Kendinize iyi bakın. Köy artık benim mi? Senin olsun. Kim ne yapacak bu köy derken? Burada demirci evi var arkadaşlar. Hemen buraya bir bakalım. Merhabalar. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bunlar ne ya? Değişik şeyler ya. Ama önemli değilmiş arkadaşlar. Ne haber la? <laughs> Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben burada yine dev gördüm. Ben bunları bir öldüreyim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. Sizi çok seviyoruz. Like atmayı kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın. Biz kaçtık. Kendinize iyi bakın. Da video var. Aa, bu devleri kim öldürüyor ya?